Merhaba, ben elma ağacıyım. Ben ve arkadaşlarım hayatınızın vazgeçilmez bir parçasıyız. Ve bizlerin faydaları hiç bitmez. Bizlerin oluşturduğu ormanlar ise dünyayı ayakta tutan yegane değerlerin en önemlilerindendir. Lütfen bana ve arkadaşlarıma zarar vermeyin.
Elma dolu, özü vitamin dolu. Tadına doyum olmaz, sulu mu sulu.
Merhaba, ben kayısı. Demir bakımından en zengin meyvelerden biriyim. A vitamini kaynağı olduğundan göre görme gücünü arttırırım.
Merhaba, ben elma ağacı. Her zaman size sağlıklı elmalar veririm ve herkesin büyümesine yardım ederim.
Merhaba, ben ağaç. Ormanı, doğayı yeşerten benim. Meyvelerimden, dallarımdan faydalanırsınız. Lütfen doğayı koruyalım.